Merhaba arkadaşlar. C Sharp konsol uygulamalarımızın bu videosunda dairenin alanını ve çevresini hesaplayan bir program yapacağız. Daha önceki videolarımızda kareyi ve dikdörtgeni hesaplamıştık. Bunda da diğer bir geometrik şeklimiz olan dairenin hesaplamalarına bakacağız. Şimdi arkadaşlar bunda double bir değişken kullanacağız. Çünkü üç virgül on dört olarak pi'yi alıyoruz. Virgüllü sayılarda da double veya float kullanıyoruz. Bunda da arkadaşlar double kullanacağız. İlk önce değişken tanımlamalarımla başlayacağım. Şöyle arkadaşlar double diyorum. Boşluk bırakıyorum. Örneğin ne kullanacağım? Yarı çap kullanacağım. Yarı çap olarak yazıyorum. Virgül deyip devamını yapabiliyoruz. Şöyle ilk değerlerini de burada vereyim. Yarıçap ilk değeri sıfır olsun. Daha sonra biz kendimiz zaten oraya değer gireceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Alan olacak. Alan hesaplaması yapacağız. İlk değerini sıfır olarak veriyorum. Çevre olacak. Bu şekilde çevre eşittir sıfır diyorum. Ve de arkadaşlar pi olacak. İstersek bunu sabit olarak da tanımlayabiliriz. Hemen onu sabit olarak tanımlıyorum. Şurada noktalı virgül koymuşum. Bunu düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar double olarak kullandık. Adı üstünde bunlar değişken. Bizim kodlarımızın içerisinde aldığı değerleri değiştirebiliyoruz. Bir de arkadaşlar değerlerin değişmemesi gerekenler var. Çünkü sabit diyoruz. Biliyorsunuz pi sayısını sabit olarak alıyoruz. O yüzden de arkadaşlar sabit almanın yöntemlerinden bir tanesi const oluyor. Const arkadaşlar yine değişkenin veri tipini yazıyoruz. Double olarak yazıyorum. Ve pi eşittir üç virgül on dört diyorum arkadaşlar. üç nokta on dört. Noktalı virgül. Şimdi arkadaşlar üstteki değişkenlerimi yani yarıçap, alan ve çevreyi kod içerisinde değiştirebiliyorken const olarak tanımladığım double değişkenim yani pi'yi içeride değiştiremiyorum. Bu kodun her yerinde artık üç virgül on dört olarak kullanılacak. Devam ediyorum. Değişken tanımlamalarımı yaptım. Şimdi arkadaşlar kullanıcıdan bir yarıçap değeri isteyeyim. Kendimiz de verebiliriz. Rastgele olarak da verebiliriz. Önceki videolarda random komutunu kullanmıştık. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama biz dışarıdan alalım ki kullanıcı hangi yarıçaplı bir daireyi hesaplatmak istiyorsa ona göre bilgiyi girebilir. Konsol diyorum. Şöyle arkadaşlar tabla devamını sağlayabiliyoruz artık. Write line dediğimizde arkadaşlar alt satıra geçiyoruz. Write dediğimizde ne yapıyoruz? Aynı satırda kalıyoruz. Bu ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Örneğin console write dedim. Şöyle çift tırnak yazdım. Dairenin yarıçapını giriniz diyebiliriz ya da R değerini giriniz diyebiliriz.
Dairenin yarıçapını giriniz diyorum. İki nokta üst üste, en son noktalı virgülü kapatıyorum. Evet, yazdık. Şimdi bu yazımızın devamında ne yapacak? Bizden bilgi bekleyecek. Biz oraya yarıçap değerimizi gireceğiz. Tabii arkadaşlar şu an kullanıcıdan veri almam lazım. O yüzden ne kullanacağım? Readline kullanacağım. Ama hatırlıyorsunuz önceki videolarda da çok bahsettik bunun üzerine. Bizim ekrandan girdiğimiz değerler string. Ama şu an bize ne gerekiyor? Double gerekiyor. O yüzden bu ara çevirmeleri de yapacağız. Yukarıda tanımladığımız yarıçapı girdik. Eşittir diyorum. Şimdi yarıçapa biz alacağız ama double olarak almamız lazım. O yüzden convert to double diyorum. Şurada yarıçapı siliyorum. Bazen otomatik kafasına göre tamamlıyor arkadaşlar. Bunları değiştirebiliyoruz. Convert to double dedim. Yani artık benim metinim, gelen metin double'a dönüştürülecek. Ne yapıyoruz? Console nokta read line diyorum. Bu sayede de arkadaşlar ekrandan bir sayı istiyorum, bilgi istiyorum, metin istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar console read line ile ekrandan string değeri aldık. Convert to double ile double'a dönüştürdük ve bunu da yarıçap değişkeni içerisine aktardık. Artık elimizde bir yarıçap değerimiz var. Şimdi hesaplamalara geçebilirim. Alan hesaplaması yapacağım. Şimdi arkadaşlar alan hesaplaması, yani bizim dairenin alanını nasıl hesaplıyoruz? Pi r kare, yani pi çarpı r çarpı r, yani pi çarpı yarıçap çarpı yarıçap olacak şekilde yapıyorum. Burada arkadaşlar yarıçap çarpı yarıçap yapacağım. Bir sonraki videolarda da bunun matematik kodunu göstereceğim size. Bunun hazır kütüphaneleri var, onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi pi değerimiz var. Aldık pi değerimizi. Çarpı dedim. Yarıçap dedim. Sonra çarpı dedim. Yine yarıçap diyorum. Ve noktalı virgülümü koyuyorum arkadaşlar. Ne yaptık? Yukarıdaki pi değerimizi aldık. Pi çarpı yarıçap çarpı yarıçap. Alanı bu şekilde hesapladık. Devam ediyorum. Çevremiz var arkadaşlar. Çevre eşittir. Çevreyi nasıl buluyorduk? Matematik komutlarından bulalım. Yani matematikteki hesaplamalardan. iki pi r. iki çarpı pi çarpı yarıçap olacak şekilde yapıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle siliyorum otomatik tamamlamayı. iki çarpı pi çarpı yarıçap olarak tamamladı. Hazır kendisi buldu zaten. Biz de o şekilde tamamladık. Evet. Şu an alanımızı ve çevremizi hesapladık. Artık bunları ekrana yazdırabilirim. Console nokta writeLine diyorum. Daha sonra çift tırnağımı atıyorum. İlk önce çevreyi veya alanı yazdırabiliriz. Çevre iki nokta üst üste diyorum arkadaşlar veya eşittir kullanabilirsiniz. Daha sonra süslü parantez içerisinde ne yapıyorum? Sıfır indisimi veriyorum. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. Normalde bir tane daha console writeLine deyip alanı da yazdırabilirdim. Ama ikisini aynı satırda yazdırabiliyoruz. Bundan da bakalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle slash koyuyoruz. Ters slash ne diyoruz? Bu bir alt satıra at demek. Yani çevreyi yazdıktan sonra alt satıra geçirecek bizim ekranımızda. Devam ediyorum. Ne yapacağım? Burada arkadaşlar alanı yazdıracağım. Alan iki nokta üst üste dedim. Ve süslü parantez içerisinde şimdi bir yazdırıyorum arkadaşlar. Sıfırdan başladık. Şimdi birinci olacak şekilde bunları yazdırıyoruz. Tırnağın dışına çıktım. Virgül attım. Şimdi oradaki sıfır için ne gelecek karşısına ona bakıyorum. Çevre gelecek. Virgül diyorum. bir için ne gelecek? Alan gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı satırda sıfır, bir olarak devamını getirebiliyorum. Bu şekilde üç dört tane varsa sırayla yazıp buradakileri de yazabilirsiniz. sıfır için çevre, bir için alan değerlerini alacağını biliyor artık. Noktalı virgülü kapatıyorum ve en sonunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Console nokta read key olarak tamamlıyoruz. Evet, kodumuz bu kadar. Ne yaptık? Değişkenleri tanımladık. Ekrandan sayı aldık. Hesaplama yaptık ve en sonunda ekrana sonuçları yazdırdık. Bakalım, şuradan çalıştırıyorum. Dairenin yarıçapını giriniz diyor. Dairenin yarıçapı örneğin beş olsun. Enter dediğimde çevre otuz bir nokta dört uzuyor arkadaşlar. Alan ise yetmiş sekiz buçuk olarak hesaplanmış. Şöyle tekrardan başka bir sayıyla deneyelim bakalım hesaplıyor mu? Örneğin iki yaptım. Çevremiz on iki nokta elli altı, alanımız on iki nokta elli altı arkadaşlar. Bu şekilde de çünkü şurada iki olduğu için ne yapıyor burada da? Pi çarpı yarıçap yarıçap, yani pi çarpı iki çarpı iki. Burada da iki çarpı pi çarpı iki. Yani iki de ne yapıyor? Aynısını sonucunu bulmuş oluyor. Hemen bir tane daha büyük sayı yapalım. Bakalım büyük sayı hesaplayalım. Örneğin yüz değerini veriyorum. Hesapladım arkadaşlar. Çevremiz altı yüz yirmi sekiz, alanımız otuz bir bin dört yüz olarak hesaplandı. Evet, bu şekilde double değişkenlerle, çünkü virgüllü sayılarla kullanıyoruz. Float ve double'ın farkı arkadaşlar, double virgülden sonra daha fazla sayı alabiliyor. Biz de burada biraz önce gördüğünüz uzun bir virgülden sonra sayı vardı. Onu görmek için de double'ı kullandık. Hesaplamaları da biliyorsunuz, matematikteki formüller neyse burada da aynısını uyguluyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.